Var.
4.
İlkan, Esra, Mert, bir de Velo.
Mert, Mert.
4. Ha, Bigo var. 5.
Benim var ya üf. Benim modları gör kanka.
Ben bir gün şu an size yalan bir hikaye anlatacağım. Birinin bana anlattığı bir hikayeyi kendi hikayemmiş gibi anlatacağım. O kişi buradaysa şu an lütfen tribe girmesin. Anlatıyorum. Yani başkasından dinledim bu hikayeyi ama birinci ağızdan anlatacağım. Yoksa güzel olmuyor anlatımı. Şey gibi oluyor. O bana onu dedi dedi. Sen de onu dedi dedin falan oluyor ya.
Tamam kanka, senin hikayen değil, devam.
Peki. Hype'ım düştü şu anda da anlat hadi.
Neyse tamam.
Benim mi ben mi düşürdüm?
Ha. LOL Tyler var ya.
LOL Tyler 1.
Ha. Onun ilk yayını mıymış neymiş? Onun ilk yayını mıydı neydi? <laughs>
<laughs> Evet.
Oradayım. <laughs> Bizzat yayındayım, izliyorum. Ondan sonra adamın baktım 30 tane falan modu vardı. Tamam mı? Ondan sonra dedim ki şu yukarıdaki listeden bakılıyor ya şuradan.
Hı hı.
Vay dedim be, adamın 30 tane modu var. 500 bin kişi mi ne chat vardı. Adamın chatini nasıl yönetiyorlar falan dedim. Ben. <laughs>
Evet.
Ondan sonra aşağı bir baktım. Moderators 270 yazıyor. O yukarıdaki 30 neymiş biliyor musun? Twitch çalışanları.
Online. Neymiş?
30 tane Twitch çalışanı. 270 tane de moderatör varmış içeride.
270 mod ne demek oğlum?
Baba bunun alımı nasıl yapılıyor? İnka insan kaynakları mı yönetiyor bu kanalı?
Kanka şov.
270 tane moderatörü nereden buldunuz?
Şov.
Ya bunu kim anlattı hatırlamıyorum bu arada ama birinci ağızdan anlattım.
Hiç chatine Twitch çalışanı geldi mi?
Bunu direkt kanka LOL Tyler Çisil mi mesela Twitch çalışanı örneği?
Çisil geldi. Evet.
O İngiliz anahtarı oluyor ya başında.
Ha onlar İngiliz anahtarlılardan.
Tabii bir tane geldi, o da Çisil zaten.
Aa.
Ha evet, bende de İngiliz anahtarı şey deme hani Twitch çalışanı.
Çisil'i de tanıyorsunuz. Charmy a.k.a. Sen bilmezsin nickini söyleyeyim.